Bir daha.
Oh. Yok.
Bir, iki, üç hadi.
Dur, dur.
Hadi havaya kalk bir daha. Yukarıya. Nereye tırmandın? Çamura gitme, geri gel.
Üç, iki, bir. Hemen hemen. Biraz.
Sen nereye tırmanıyorsun oğlum?
Yukarıya. Biraz.
Zirveye mi çıktın?
Evet.
Yukarıda ne var?
Atine.
Hazine mi buldun?
İçinde hepsini diydi.
Sen gemici misin? Ama sen gemiyi karada mı yürütüyorsun oğlum? He? Sen gemi suyun içinde değil oğlum. Nasıl gemi yapıyorsun? Gemiyi nasıl süreceksin?
Bir, bir.
Sen gemici mi oldun?
Evet.
Ama gemiyi suya götürmen lazım. Hadi gel babaya.
Ay gelmedi.
Bakayım sana. <laughs> Sen burada ben seni görüyorum.
Aa.
Bırakayım seni.
Videoya.
Hangi çeşidi?
Üç.
Hayır, bu tekerlekli salıncak.
Hayır.
Bu eğlenceli mi?
Bırak beni bırak.
Eğlenceli değil mi?
Hayır.
Hangisine binelim?
Bakın.
Hadi kaykaya gidelim.
Alihan dilin mavi oldu. Dilini göster. Aa. <laughs>
Bak orada dizi var.
Orada kedi varmış. Pipisi gördüm sanki. Be.
Gördün mü?
Gördüm.
Bu baba ne?
Evet pervane. Rüzgar gülüyor pervane.
Dinliyor bak. Dinliyor bak dinliyor.
<laughs> Dönüyor evet bak. Oo.
Bu kim yapmış size?
Bilmem kim yapmış acaba.
Kedi mi? Kedi mi size?
Bakayım. Orada duruyor.
Kedi yapmış size.
Kedi mi yapmış?
Evet.
Ama bu nasıl olur?
Çok güzel size. Çok beğendim.
<laughs> Çok mu beğendin? <laughs> Teşekkür ederim.
Sen de.
Hmm. Hmm.
Ha? Abi
Evet abiler geçti orada.
Aa.
<laughs> Dön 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 dön. Dön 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 dön. Aman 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 düşeceksin. Hı hı.
Bak ne teyze?
Ne oldu?
Bak bak orada.
Vay canına.
Kim yapmış teyze?
Bunu hmm, bilmem. Hmm, bir düşünmem lazım. Sen de düşünsene biraz. Bu, buldun mu?
Aa vurdu. Teyze yapmış.
Kim yapmış?
Teyze.
Teyze mi?
Bak bak Barbie teyze. Barbie hayır teyze.
Evet, or- orası mavi, evet doğru.
Bak bak annesi, bak annesi.
<laughs> Evet. Senin dilin de artık mavi oldu.
Sen de ben sen ne? Sen de yap.
Ben de yapayım. <gasps> Dönmedi.
Haberleri yok kardeşim.
Anne.
Yer misin?
Olmaz, olmaz.
E niye yere atıyorsun o zaman bana ver. Bana ver bana. Bana ver.
Çivciv yesin.
Magic.
Oğlum kuşlara iyice yem ver, doysunlar. Hayır dökme öyle. Hayır kuşlara yem ver. Kendin yeme onu. Onu kuşlar için almıştın.
Bir de
Kuşlara ver, kuşlara. Oğlum niye kuşlara vermiyorsun?
Gel oğlum gel.
Alihan, balıklar nerede?
Gitti.
Evet, denizde. Onlara el salla.
Bye bye.
<laughs>
Bye bye.
Evet.
Bye. Çok severim.
<laughs> O da seni çok seviyor. Ne oldu?
Çok kaçıyor.
Alihan. Oğlum. Oğlum.
Babacığım.
Nasılsın?
Benim.
Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun oğlum? Nedir o?
Evet.
Göbek.
Evet.
Ne göbeği?
Açın köpek.
Senin göbeğin.
Evet benim.
Kaç tane göbeğin var?
Evet.
Bir tane var.
Bir tane var.
Hadi onu bırak, mamanı ye annem. Hadi mamanı ye.
İki var, iki var.
Hangisinde?
من دستشون من ایکی بار میگم دو تا.
Hangisinde?
حالا کدوم این هست؟ This one, this one, this one.
Hangisinde oğlum?
Oh!
<laughs>
خب بریم.
Hadi. Hadi.
Kardeş nasılsın? Hadi ya.
He. Onun telefonu daha güzel. Gumball'ı da var.
Ha.
Gumball mı?
Şey o bisiklet şeyi var herhalde.
Aa.
Bisiklete binmek ister, istiyor musun?
Aa, indiremiyoruz ki. Ben indiremedim.
Dur bekle.
Sen betonun üstüne niye gidiyorsun? Gel çimin üstüne gel.
Aşkım bisikleti şey yapabilir misin?
Bu tarafa koş. Bak. Kuşlara koş.
Ne oldu? Saçı güzel oldu mu?
Yok yok kuyu yapacağım kuyu.
Kulak yapacaksın. Hadi atı sür.
Ya gidiyorum baba.
Uçak nasıl uçuyor oğlum? Hadi uçağı göster nasıl uçuyor.
Evet bye.
Kanatları var. Hadi Mir Alihan.
Nenen. Anan.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir de çömelmiş. Pardon, çanak oturuşu yapmış bir de. Hadi ne yapıyorsun?
Bip bip bip.
Hadi bir de doldur.
Bip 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 bip. An.
Kapıyı çal. Hadi kapıyı çal anneciğim. Seni kurban.
Gel gel gel. Yok gel oğlum gel gel gel. Gel gel hadi gel. Az kaldı gel.
Hele hele minnos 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 hele minnos. Alihan.
Anne anne anne.
Nem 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 nem.
Aşkım. Paket geldi.
Paketimiz gelmiş.
Açabilirsiniz.
Güneş.
Aa, güneş. Peki bu ne? Bunu söyle.
Buyurun.
Peki bu?
Hadi şimdi arabaları say oğlum. Kaç arabam var? O gitti. O da gitti. Başka? O da gitti. O da gitti. Başka?
Ne oldu? Ne oldu annem?
Yapraklar kırk yaptı. <laughs> Koş buradan koş koş hadi koş.
Sen yapraktan mı korktun annem?
Evet.
He?
Al.
Oh. <laughs> Kumluya daha güzel kayıyor. Alihan hadi bir daha kay, bir daha kay. Alihan bir daha kay.
O isteyince yapalım. İsteyince değil.
Hop. <laughs>
Boga boga boga. Ne? Çalışır, merak etme. Gel oyunumuza devam edelim. Bu oyuna devam edelim.
Aa! Hiç ha yok. Oğlum yapma şunu ya. Alihan yapma bak alırım. Buraya bırak. Hadi şimdi çal.
Getir onu. Ver kediye ver. Hadi kediye ver. Oğlum sen eline pis oldu.
Da da da.
Vurma cici yap vurma. Hadi sev onu. Sev.
Nereye? Ne oldu? Bay bay yap anne. Anneye bay bay yap. Nereye gidiyoruz?
Anne.
Anne gidelim.
Anne.
Anne evde. Kuş nerede? Gidelim mi? Hadi. Yakaladım seni. Hadi gel. Mir Alihan. Mir Alihan. Hayır, oraya elleme. Hadi gidelim hadi. Otopark nereye kuracağız? He.
Oğlumun otobu evi her zaman otoparkıdır. İstediği yere park eder benim oğlum.
Hadi oğlum, arabada otoparka götür.
Yalnız dikkatini çekerim, dilim dönmüyor. otuz, otuz iki falan oldu bana.
Kimin? Benim de öyle oluyor.
Benim.
Rabara ciha kureme. Kureme. Rabara ciha. Rabara ciha de. Kureme. Rabara ciha ma vecihte. De. De raba de. De kureme de.